Bugün sizlerle birlikte Trakya usulü tavuk kapama yapıyorum. Hepinize iyi seyirler. Merhabalar. Armes'in mutfağına hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Trakya usulü tavuk kapama yapacağız. Gerekli olan malzemelerim: benim altı adet bagetim var. bir bardak pirincim, bir bardak bulgurum, bir baş kuru soğanım, bir tepeleme dolu çorba kaşığı tereyağım var. Birkaç tane tane karabiberim, bir çay kaşığı nanem, bir tatlı kaşığı tuzum var. Bütün malzemelerim sadece bu kadar. Şimdi hazırlamaya başlayalım. Öncelikle tavuklarımızı temizleyelim. Temizledik. Şu kısımlarını ben çıkartıyorum. Siz isterseniz çıkartmayabilirsiniz. Şöylece buralarını çıkartacağız. İstenmeyen yerlerini. Tavuğun herhangi bir yerinden de yapabilirsiniz. Sadece baget olması gerekmiyor. Kolundan, kanadından ya da bütün tavuktan da çok güzel olur. Benim elimde baget vardı. Şu kısımlarını çıkartıyoruz. Ve tavuğumuzu güzelce yıkayacağız. Tavuklarımı ocağa aldım. Üzerine çıkana kadar su ekliyorum. Sıcak su. Tavuğumuz ocakta haşlanırken soğanlarımızı yemeklik doğrayacağız. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız, kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Paylaştığım videoları sosyal medyanızda arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşırsanız bana destek vermiş olursunuz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Soğanlarımızı yemeklik doğradık. Tereyağımı tencereye alıp ocağa geçiyorum. Tereyağım eridi. İçine soğanları ilave ediyorum. İsterseniz sıvı yağla da yapabilirsiniz. Damak tadına hangisi uyuyorsa soğanlarımızı güzelce kavuracağız. Etlerimiz bir taraftan haşlanırken soğanlarımızı tamamen kavruluncaya kadar ocakta tutuyoruz. Çok kavrulması gerekiyor. Soğanlarımız tamamen kavruldu, karamelize oldu. Şimdi yıkadığımız pirinci ve bulguru ilave ediyoruz. Biraz daha kavurup etlerle buluşturacağız. Karabiberlerini ve toz nanesini döküyoruz.
Bir iki defa daha döndürüp ocağımızın altını kapatıyoruz. Bazıları salçalı da yapar. Biz salçasız olarak yapıyoruz. Herkesin damak tadına göre siz salçalı seviyorsanız salçalı yapabilirsiniz. Tavuklarımız kaynıyor. Köpüklerini aldım üzerinden. Yeterince tuz koyuyorum. Ben bir tatlı kaşığı koydum. Siz etinizin çokluğuna göre ayarlayabilirsiniz. Biraz daha pişireceğiz. Bu esas köy tavuğuyla güzel oluyor ama elimizde ne varsa onunla yapıyorum. Tenceremizin ağzını kapatıyoruz. Kavurduğumuz pirinci ve bulguru borcama alıyorum. Siz dediğim gibi siz miktarına göre büyük tepsiye, küçük tepsiye koyabilirsiniz. Benimki üç kişilik olacak. Hepsini boşaltıyorum. Şimdi etlerini böyle üzerine dizeceğiz. Dediğim gibi köy tavuğuyla daha da güzel oluyor. Artık elinizde ne varsa. Trakya lezzetlerinden biri daha kapamamız budur bizim. Bir bardak pirinç, bir bardak bulgur, dört bardak su koyacağız. Pilavda olsa üç koyuyorduk. Kapama olunca dört koyuyoruz. Tavuğun kendi suyundan ilave edeceğiz. dört bardak tam geliyor. Şöyle biraz yaptırarak fırına gönderiyoruz. Fırınımız kızmış durumda. iki yüz derecede. Eskiden bunu biz peçkada yapıyorduk. Peçkanın içine atıyorduk. Ama şimdi peçkamız yok. Sadece fırında yapacağız. Evet, kapamamız pişti. Son hali böyle. Nefis bir şekilde. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.